Selamlar. Hiç düşündünüz mü? Bir şiir nasıl olur da bir mahkeme salonunda tam da en kritik anda bir savunmaya dönüşebilir? İşte bugün kelimelerin gücüne, bir şiirin beklenmedik bir anda tarihe nasıl bir not düştüğüne yakından bakacağız. Gelin bu ilginç konuya birlikte dalalım. İşte her şey bu dizeyle zirveye çıkıyor. Bir umut var, bir isim var ve doğrudan bir soru. Anlıyor musun? Peki ama bu sözler neden bu kadar yankı uyandırdı? Neden bir savunmanın son cümlesi olarak seçildi?
Gelin o anı bir gözümüzde canlandıralım. Tarih 12 Eylül 2025, yer, bir mahkeme salonu. Ekrem İmamoğlu söz alıyor ve savunmasının en can alıcı noktasında doğrudan avukatına, Mehmet Pehlivan'a dönerek bir şiir okumaya başlıyor. Gerçekten de çok sıra dışı, çok güçlü bir an.
İşte bizim de bu bölümde peşine düşeceğimiz soru tam olarak bu. Neden bu şiir? O kadar şiir varken neden özellikle bu seçildi ve neden tam da o kritik anda okundu? Gelin bu soruların cevaplarını bulmak için bir yolculuğa çıkalım beraber.
Peki bu işin en başına gidelim. Bu unutulmaz an için seçilen dizelerin sahibi kim? Bu ses kime ait? İşte ilk durağımız şair Ahmet Arif.
Ahmet Arif'i anlamak için sadece doğum tarihine, nerede yaşadığına bakmak yetmez. Onu anlamak için şiirlerine bakmak lazım. Çünkü o şiirlerinde adeta direnişin, mücadelenin ve bu topraklara, bu insanlara duyulan o köklü sevginin sesi oluyor. Ve işte o meşhur dize, Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Bakın bu çok önemli. Çünkü burada konuşan Ahmet Arif değil, Anadolu'nun ta kendisi. Şair, koskoca bir coğrafyaya, binlerce yıllık bir tarihe ses veriyor. Şiir, adeta Anadolu'nun kendi tanıklığına, kendi feryadına dönüşüyor. Peki, Anadolu ne anlatıyor? Bu ses bize ne söylüyor? Gelin şimdi şiirin içine dalalım ve bu hikayeyi daha yakından dinleyelim.
Şiir öyle bir başlıyor ki, Anadolu diyor ki, beşikleri Nuh'a verdim. Yani ben başlangıçların anasıyım, Havva anadan bile yaşlıyım diyor. Ama aynı zamanda binlerce yıldır sömürüldüm, parçalandım diyerek çektiği acıyı da ortaya koyuyor. Ve sonra o can alıcı nokta, ama hepsini toprağa gömdüm. İskender'i de, şahları da, sultanları da, hepsini tarihe gömen o sonsuz, o kalıcı varlık benim diyor.
Aslında şiirin özü tam da bu. Düşünsenize, Nuh'tan beri var, İskender gibi devasa imparatorlukların yıkılışını görmüş, şahlar, sultanlar gelmiş geçmiş, hepsi birer gölgeye dönüşmüş. Ama Anadolu, o hep orada, hep ayakta. Yani hükümdarlar, güçler gelip geçici ama toprak kalıcı.
Fakat şiir burada durmuyor. Yani sadece geçmişin acılarını anlatan bir ağıt değil bu. Tam tersine öyle bir noktaya geliyor ki geçmişten ders alıp geleceğe dair çok güçlü bir komut veriyor.
İşte o dönemeç bu dizeyle başlıyor. Öyle yıkma kendini, öyle mahzun, öyle garip. Duyuyor musunuz? Ses tonu değişti. Artık bir ağıt yakmıyor. Doğrudan sana, bana, hepimize sesleniyor. Bir talimat veriyor. Diyor ki, yıkılma, pes etme.
Hatta sadece pes etme demekle kalmıyor. Adeta bir direniş manifestosu sunuyor. Ne yapman gerektiğini söylüyor. 1. Yüzleşeceksin, yürü üstüne üstüne diyor. 2. Meydan okuyacaksın, tükür yüzüne celladın, hainin diyor. Ama nasıl? İşte orası çok önemli. Sadece kaba güçle değil. 3. Bilgiyle direneceksin, dayan kitap ile. 4. Çalışarak, üreterek direneceksin, dayan iş ile. Ve beşincisi, belki de en önemlisi, ruhunla direneceksin. Umut ile, sevda ile, düş ile. Bu pasif bir bekleyiş değil, aktif, bilinçli, çok katmanlı bir direniş çağrısı.
Tamam, şiiri anladık, şairi tanıdık, mesajı çözdük. Şimdi en can alıcı noktaya geldik. Gelin tüm bu parçaları birleştirelim ve en başa, o mahkeme salonundaki o ana geri dönelim.
Peki bu şiir o mahkeme salonunda ne anlama geliyordu? Gelin bir beyin fırtınası yapalım. Şiirde geçen cellat, fırsatçı, hain gibi ifadeler karşıda bir hasım, bir düşman gücün varlığına bir gönderme olabilir. Dayan kitap ile, iş ile demesi bizim savunmamız hukuka, kanıta, çalışmaya dayanıyor mesajı olarak yorumlanabilir pekala. Namuslu genç ellerinle dizesi umudun gençlere, dürüstlüğe bağlandığını gösteriyor. Ve en sonunda bir umudum sende Mehmet demek, bu da artık genel bir mesajdan çıkıp çok özel birine yöneltilmiş bir güven beyanı haline geliyor.
Ve işte bu son dize her şeyi değiştiriyor. Çünkü bu artık sadece bir şiir okuması değil, doğrudan avukatı Mehmet Pehlivan'a bir sesleniş bu. Koskoca bir şiirin taşıdığı bütün o tarihsel yük, o direniş ruhu tek bir kişiye yöneltilmiş kişisel bir umut ve güven mesajına dönüşüyor. Kamusal bir alanda iki insan arasında kurulan çok güçlü bir bağ bu.
Yani toparlayacak olursak o gün o salonda okunan şiir aslında kelimelerden çok daha fazlasıydı. Adeta bir direniş sembolüydü. Onu okuyan kişi sadece Ahmet Arif'in dizelerini değil, Anadolu'nun binlerce yıllık direnişini, hafızasını ve yıkılmaz ruhunu da o salona taşımış oldu.
Ve bu bölümü aslında hepimizin düşünmesi gereken evrensel bir soruyla bitirelim. Sadece Türkiye için değil, dünyanın her yerinde, her dilde bir şiir ne zaman sadece kelimelerden ibaret olmaktan çıkar, ne zaman bir eyleme, bir savunmaya, hatta bir umut ışığına dönüşür? İşte bu sorunun cevabı belki de kelimelerin sahip olduğu en büyük gücü içinde saklıyordur.